Merhaba arkadaşlar, ben Mob Düşmanlarından Ender Enemy ve bugün sizlerle beraber Diversity dur lan şey gireceğim.
Aa.
İkinci bölümünde beraberiz.
<laughs>
Yine Creeper Enemy var.
Evet merhaba arkadaşlar. Az daha parkura uçuyordum lan. Hadi dropper'a mı gidiyoruz?
Evet, Dropper. Evet, Dropper'la ben çok kötüyümdür.
Nereden atlıyorduk? Ben daha kötüyüm lan. Bir yürü git. Dün hepsini sen geçtin.
Bir tane sen geç. Çok fazla kalırsak şey yok.
Antre Antrenman yaptık. <laughs> Bak direkt öldüm.
Tek de geçtim. Sen de.
Tamam bir dakika.
Gel hadi. <laughs> Çok kötüyüm arkadaşlar ben durum. Ay.
Anan ne vuruyorsun? Hadi geçelim. Neredeyiz? Heh.
Şunun altında.
Witch evi.
<laughs> Hadi sen git önce.
Atla. Atlasana.
Sen görünmüyor musun?
Atla lan.
Oh.
Heh.
Ya öleceğim ya bu diye.
Ah. Tepelen. <laughs>
Hayır, o çok fazla geçemezsek.
Ha aynen. Sen şimdi geçersin zaten. Oğlum hep aynı yerde. Dur ben iki çankı biraz yükselteyim. Dört olsun. Ne olduğunu göremiyorum. Oğlum hep aynı yerde düşüyorum ya.
Kasma geçsin. Oğlum kasarken düşersen çok kötü oluyor.
Benim hiç kasmıyor.
Aha dondu. Geçemiyorum, delikten inemiyorum.
Vurayım o zaman in. Oğlum ölüyorum ya. Hadi. O sana vurulmuyor da.
Sen git önce.
Lagdasın galiba.
Önce sen git.
Tamam.
Git oğlum. <laughs> Sen bir öl. Sonra ben giderim.
Sen bir öl göreceksin şimdi. Aa. Dokuz kere ölmüşüm.
Yaptım.
Ya yemin et.
Yemin ederim.
Tamam. Oğlum videoyu çekiyorsun Allah'tan. Ben çeksem var ya.
İnanmazlar.
Bir dakika şurada karadan vardı. Onu öldürmeden geçemem. Çat. Tek atıyorum zaten.
<laughs>
<laughs> Al sen de kar adamın yanında git.
Allah.
Lan. Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oluyor oğlum? Nereye atladık? Şş, alo.
Bilmiyorum.
Return to Hub'a mı bastın ya?
Olabilir.
Ya geri zekalı, bir daha buton görürsen sakın basma.
Tamam. Tamam o zaman burayı sen T P at geç. T P ile geçelim bunları. At bana T P.
Niye? Sen neredesin ki? Geçtin mi?
Ya T P ile geçelim, tamam mı?
Tamam hadi atla.
Tamam, T P at.
Ben öldüm. Dur ben daha da aşağılara gittim. Sen tepe at. Heh.
Bakıyorum şuradan. Şöyle. Ha geçtim. Oğlum bu düğmeye de basmayacağım. Tamam basıyorum.
Hadi atladın mı? Heh.
Yap biraz T P.
Ben daha iyi geçiyordum ya. Tamam T P at. Bak şimdi direkt suya düşeceğim.
Biraz hileyle ama arkadaşlar yani.
Hayır ama buraları geçmiştik ya az önce.
Aha.
Diğerlerini böyle yapmayacağız.
Yani. Yok o kadar da değil.
Ah, Bura, burayı da geçtik mi?
Ha bırak.
Buradaydık ha. Bir daha tuşa basma. Dur şu karda adamı. Kar adam nerede? Heh.
Öldürdün ya.
Bir tane daha var.
<laughs> Ben şeyi yapıyorum.
Geber. Aa tek atamıyorum. Heh, öldü. Beş canı var zaten.
Hadi canım.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Dur. Dur lan bir ayar yapıyorum ha. <laughs> Tamam.
Atla vallahi vururum ha.
Heyecan yaptırıyorum.
Aa, bayağı gitmiştim ya.
Bak.
Arkamdan atlıyor ya.
Aa, öldüm lan. Düşünmemiştim öleceğimi.
Ya yürü.
<laughs> Ya vurma da bir deliğe gireyim. Geliyorum artık.
Ah. Oğlum önümden çık o zaman ya.
Tamam git.
Tamam git. Bak bak oynamıyor.
<laughs> Tamam hadi.
Oğlum git lan.
Ya kastı ya. Yani ölürsem o yüzden. Tüh.
Aa, buraya geçemeyiz ha. T P'li geçelim mi?
Geçtik ya. Dün T P'li geçmiştik değil mi burayı? Lan bir...
Ama
Aha dondu.
A dondu.
Öldü.
Meşhur lafı. A dondu. B dondu. T P'li yapalım mı?
Çok kalırsak tamam yapalım. Hadi atla sen.
Şimdi mi?
Ölümce. Ben geldim.
T P.
Lan. Havada mı öldün ya?
<laughs>
Gel. Evet arkadaşlar maalesef böyle olacak. Çünkü yani <laughs> görüyorsunuz yapamıyoruz. Düşmedim mi daha?
Oğlum geçtik işte gel.
Oo şöyle.
Yeri bulamadıysan T P'den.
Buldum, arkamdan geliyorum zaten. Öldüm bile ya.
Sanki ben ölmedim.
Oğlum oha, o delikten geçmiş. Kasma be arkadaşım.
Ya zırh verseler de keşke. Düşünce canımız gitmese.
Oha. Nasıl bir sistem düşünmüş. Sen yap vallahi map'i. Senin yaptığın map çok kolay olur ha.
<laughs> Oğlum ya insanlara kolaylık gelsin işte. Aa tek tek atlaya atlaya gittim ben. <laughs> Çat çut ölmeden.
Tamam.
Aa,
Oha ben niye öldüm? Sen azıcık ucundan.
hakkınla ölmüyorsun çünkü.
Oğlum bak önüme geçme sürekli. Bir vuracağım. <laughs> O nasıl bir ölüş be?
Oğlum. Ya ben bu sefer çok kötüyüm.
Oğlum niye hemen ölüyorsun? Öf, T P atsana.
Ya beyler dropper yapmasaydık keşke. Ben yaptım.
Geçtin mi?
Geçtim.
Ben benim T P'm olmasaydı. Heh, Temple'larda geziyoruz ya bire.
Bundan sonra da
Oo burada direkt duvar var ha. Dikkat et.
evet. Oh. Ve
Ha T P'len.
<laughs> Return to hub'a basayım mı?
Döverim. Of ölüp duruyorum ya.
Oğlum e, kırk olursan sen şeye başla.
<laughs> kırk olursan sen. Şero'ya ah.
T P'li başlarız. kırk olursan.
Hadi ya bayağı gitmiştim.
Lululul.
Oğlum duvar var direkt ya, sinir oluyorum.
Çok troll bunu yapanı da. Lan. Ah be.
Üstüne düştüm. <laughs> Şu üstüne düştüm <laughs> öldükten sonra. Ah. kırk olacağım birazdan. kırk oldum.
Tamam. T P'li ilk katla.
T P at.
Vay, T P at.
Tamam bekle, öldüm be.
Aa, öldün mü?
Ya.
Ben o yazıyı nasıl okudum biliyor musun? <laughs> T P attı diye okudum. T P at.
Ya a, aynı yerde öldük zaten. Dur. Heh.
Tam T P atarken bile <laughs> ölüyoruz biz.
Lan geçiyordum az daha. Suya düşeceksin direkt tepeden. <laughs> Orada öldüm ya.
Tamam, bundan sonrakini hilesiz yapmaya <laughs> çalışırım.
Aa bu şey End'deki. Ay Stronghold'daki.
Aha.
Bu hepten zor oğlum ya.
Aynen ha.
Dur bir şöyle bir şöyle bir taktik deneyeceğim.
Baksana abi ne ya? Ne yaptın sen? Bakalım şimdi şuradan şöyle kaçarsak Sabri, Sabri bile gol atar ya, biz bunu geçemeyiz ya.
<laughs> Oha oha. Abartma. Oğlum ben taktiğimi uyguluyorum.
Ya benim taktik bu hayat. Şuradan geç. Kasma.
Oğlum benim taktik tek tek bloklara atlıyorum oğlum.
Ben ölüyorum o zaman. Aa, ölmedim. <laughs> Şimdi canım ne oldu?
Oha ölürüm ama bu sefer atlarsam. O yüzden artık geçmeye çalışacağız. Ve öldüm. T P'lensene.
Tamam.
Bu ne be?
Bak nereye kadar gittiğimi gördün mü?
Vay.
Vay.
Lan!
Lan nerede öldün? Ben geçtim T P'len.
Öldüğüm yere bak ya. Öldüğüm yer yer değil.
Kafaya bak ya. Nether'a gidiyoruz beyler.
Aa daha bura var.
Oğlum bak bak.
Burası son değil mi?
Gel. Hayır değil.
Ya.
Bak şurada şey var ya, tek blokluk delik. Normalde burada lav var. Neredesin?
Oğlum neredesin?
<laughs> Mal gel. Normalde şurada lav olurdu, şimdikine bak. Atla.
Ameteras yapmışlar buraya.
Oğlum ya burada T P'lenemeyiz de. T P'len.
Biz kullanırız.
Bur burada T P'lenemeyiz de <laughs> T P'len lafa bak.
Tepelen.
Tamam bekle. Aa yanıyorum. T P'len.
Yanacak.
Bir, bir gıdım gittim zaten. <laughs>
Yanmasam bir de şu.
T P'leneyim mi?
Tepelen. Suya düşeceksin zaten.
Heh. Öldüğün yere bak ya. Aha şimdiki son.
Ha.
Ender Dragon döveceğiz. Dermişim. Buradakiler full duvar ha. Dikkat et o yüzden. Tek blokluk delik var sonda da. Bunu geçeriz ya, bu biraz kolay.
Evet.
Tek blokluk delik zor sadece.
Ben şeyde öldüm.
Aa, T P'len direkt suya düşeceksin. Öldüm ama tek blokluk delikten düştüm.
Yeah.
Neredesin? Heh.
Ne oluyor lan? Ha, Ender Dragon.
Döveceğiz.
Vurayım mı? <laughs> Ağzını açmış falan.
Endermenlerin babası oğlum o.
O zaman geber. <laughs>
Ben alacağım.
Hayır.
Aa!
<laughs>
<laughs> Sanki alamadım ha.
Koydurtmam.
Koydum ki.
Bu kısa mı ne oldu ya?
Bir tane daha oynarız o zaman.
Durdurup belki on beş dakika falan olduysa şey yaparız.
Dur dur.
on bir dakika olmuş, bayağı bir devam ederiz. İlk video zaten otuz dakika girecek bana.
Ne yapıyoruz? Parkur mu? Labirent mi? Trivia mı? Ne?
Trivia.
Tamam.
Trivia. <laughs>
Ben soruları çeviririm dur.
Sen çevir.
Ne diyor? Trivia branch York. No. Aa değilmiş.
Oğlum man. Yes.
Yes mi? Heh, dur bunu çevireyim.
Evet.
Oynadığın oyunun adı ne diyor?
Minecraft ha.
Oğlum ezber gitme.
Minecraft. Özür dilerim. iki bin dokuz.
Minecraft ne zaman açıldı?
<laughs>
Oğlum ezber yapma.
Tamam tamam. Minecraft'ı kim yaptı?
Yapımcısı kim? Markus Persson nerede?
Markus.
Heh.
Dur.
Endstone'un olduğu biyom.
Sky.
Nerede? Heh.
Dur.
Bu bloğun adı ne?
Bilmiyorum.
Bir bekle sakın. Chiseled Stone Bricks. Hangisini craftlarken en az odun kullanılır?
Dur. Ee, fence. Bayağı.
S- slab.
Aynen. Tamam.
Nether'da ne yapamayız?
Su koyamayız.
Place water. Dur dur. Sleep. Sleep. Bu, bu süngerler kırılırken dur lan ne sesi çıkarır?
Kralım.
Mal kıramazsın.
Bakayım.
Wool. Soul sand. Neydi? Galiba dört.
Grass galiba.
Aa.
Grass.
Düş lan lava.
<laughs> Vuramıyoruz biliyor musun?
Düşmüyoruz lan. Aa.
<laughs> Hadi vuralım daha hızlı ölelim. Ya.
Oha, checkpoint gelmemiş miydi?
Yes. Minecraft.
Minecraft. iki bin dokuz.
iki bin dokuz.
Dur, Marcus Persson nerede?
Bu.
Sky.
Geç. Ee,
Chiseled Stone Bricks. Şu. Slab.
ışınlana ışınlana bilgisayarın anasına. Şey, kasıyor geçmiyor.
Sleep.
Dur bir.
Tamam. Bu ne biliyor musun? Ben onu bilmiyorum.
Tabii ki de grass.
Grass'a gidelim. Heh. Bu yerdekiler ne?
Slab. <laughs> Double house.
Slab'miş.
Doğru bildim. Checkpoint kazandık.
Ee, dur. Brick slab yaparken ne kullanılır diyor.
Clay. La kaç tane clay kullanılır diye.
Hayır. Kaç tane clay kullanılır?
Bak bak dur.
üç.
Üç mü? Vay.
Obsidian e, patlamalara karşı dayanıklıdır. Ondan daha dayanıklı ne var? Jukebox.
End portal. Şu end portal buluyor.
Cobblestone nasıl yapılır? Bekle şimdi. Producing lava, water source, flowing lava. Şu bence. Ah.
Ya burada inşallah hataya düşmez. Heh, düşmedi. Üç.
Büyüktü. Bu neydi? End portal block. Dur şimdi.
Evet.
O zaman şu. Buna mı gittim ben az önce?
Ne bileyim ben.
Flowing lava. Heh.
İki.
Desert'ın I D'si. Oğlum ezber yapıyorsun ha.
Ama biliyorum. Aha.
Birch tree'ler hangi biyomda gider? Forest, taiga, river, plains. Plains'te ağaç yok. River nehir demek. Taiga kar biyomu, forest.
Aha.
Nether Wart'lar Soul Sand'de yetişir. Hangi potion'ı yaparken Nether Wart kullanılmaz? Dur şimdi.
Harming.
Harming'de kullanılıyor.
<laughs> Ben bilmiyorum ki, sallıyorum.
Weak... Dur, Slowness'ta şey kullanılıyor. Speed Potion'un üstüne Soul Sand koyuyorduk. Slowness.
Kullanılmaz demiyor mu?
<laughs> O zaman Weakness'tır.
üç.
Az, ön, biz, az önceki soru. End Portal Block.
Dondum hem de.
Bu neydi? Lava Source. Lan yanlışa mı gidiyorum?
Flying.
Şuydu galiba.
Abi onu bir yere yazalım mı?
<laughs> Aa, hataya düştük.
Ana.
Ya.
Gelir belki. Ben gidiyorum.
Heh, güzel.
Ha güzel.
Ben gidiyorum <laughs> diyor ya. Eee,
End portal bu.
o zaman dur. Flowing Lava bu. Heh. Desert'ın I D'si kaçtı?
Ya Minecraft'ta ne çok bilgimiz var. Forest.
Forest. O zaman Weakness bu. Strength'in üstüne Soul Sand koyuyorduk.
Weakness.
Heh. Ne diyor? How many layers of fallen... Ha, şu ince kar tabakaları var ya.
Evet.
Onlardan kaç tane üst üste koyarsak kar bloğu gibi görünür diyor.
sekiz.
Doğru.
Vay be ben ya.
Ee,
Daha çok enerji sağlar. Bunlardan hangisi?
sign.
Lan.
Bedrock için hangisi yanlıştır?
Hmm. Ne End'de bulunan
Ne diyor? Üstünde canavar spawnlanamaz.
Oha o.
Hayır, spawnlanıyordu.
Olmuyor. Spamlanmıyor Bedrock'ta.
Spawnlanıyor lan, slime'lar geliyor ya.
Hayır olmuyor.
Spawnlanmıyor mu? O zaman bu doğru. Bizde yanlış olan gerekiyor. Pistonlarla çekilip bitirilir, doğru. Creative modda elde edilir, doğru. Bedrock is naturally... Aa, o zaman dur. on soruda bir checkpoint alıyoruz değil mi biz?
Evet. on altıdaydık. Yo on yedi. Hatırlamıyorum hadi. Flowing şey lava. iki. Forest.
Forest.
Weakness.
Weakness nerede?
sekiz.
sekiz. Nerede? Sign nerede? <clears throat> O zaman şey bu. Canavarlar spawnlanamaz. Şu.
Değilmiş.
Spawnlanabiliyormuş demek ki.
<laughs> Belki daha iyi.
Vur da ölelim. Ya ben kendim gidiyorum lava.
<laughs>
Ne vuruyorsun? <laughs> Oğlum o zaman hangisi?
Bilmiyorum. üç.
Flowing lava. iki.
Oğlum iki de git o zaman. <laughs> iki diyorsun duruyorsun.
West.
Tayga'ya gidiyordum az daha.
Weakness. Burada. sekiz.
sekiz.
Burada.
Benden önce gitti bak. Sign.
Oğlum ne vuruyor?
O zaman şu creative modda elde edilebilir. Aa, doğruymuş. Bak normalde de elde edilebiliyor bedrock.
Nasıl?
Diamond kazmayla hiç durmadan üç hafta basılı tutarsan elde ediliyor.
<laughs> Oha.
Dur bir daha bas o şeye. Heh.
Ne?
Which of these block natural general of as well Nether? He, hem Nether'da hem de normal dünyada bulunan blok. Gravel.
Gravel.
Tamam, çalma. Nota, bunu sallayacağız.
Dur, ne soruyor onu söyle, belki ben biliyorum.
Hangi nota gelir? Notaların İngilizcesini biliyor musun ney ney?
Evet.
Ya sallıyorum şu ya. Aha da doğruymuş lan.
Hangisiydi o?
F kare. Tamam, ben biliyorum. Melons aren't. Melonlar çok az açlık doldurur. Ondan daha az dolduran nedir?
Patates. Yerim doldu.
Bunların adı ne bu blokların? Mossy Stone Bricks olması lazım.
Şu mu?
Şu. Bekle şimdi. Starting with materials, there starting which of the X. Minecart with Hopper.
yirmi dörtte gelmişiz ama.
Alfa'da clay eklendi diyor. Onunla beraber ne eklendi?
Ben ne bileyim, ben başladım bir nokta beş nokta ikide başladım ben.
Ben biliyorum. Iron ores taş kazmayla kazılabilir. Lapis başka ne kazılır diyor.
Lapis.
Git o zaman. <clears throat> Şu Jack O'Lantern'ler var ya.
Evet, şunu.
Onlarla ilgili ne yan ne doğru mu yanlış mı? Yanlıştır diyor. Kafaya takılınca Enderman'ler sinirlenmez. Kafaya takılmıyor ki bu.
Takılmıyor.
Bu.
Normal şey takılıyor.
Bunu sallayacağız şimdi. Diyor ki grassların yayılma şeyi ışık leveli ya ışık seviyesi dörtte. Şu miselyumlar, o mushroom biyomlarında bulunan var ya, onlar kaç levelde bulunur?
Aha.
on fazla, dokuz da fazladır.
Kanka ben iki dakika geliyorum.
Ne?
Hiçbir şeye geçme. Geçersen de adını bağır.
Tamam. Light level yedi, light level sekiz, light level dokuz.
Grass requires light level dört or higher to split over dört. What is the lowest light level maximum required to spread?
Ay geldim. Ha. Şurada.
Bir şeye gitmedim ben de. Ee, yedi az.
yedi.
yedi az bence.
dokuz.
sekiz bence.
Evet, kafamıza girecek şey.
Ben sana vuruyorum. Tamam, bu F kare.
Karefe.
Oğlum sesin çok az çıkıyor. Biraz bağır.
Tamam. Bağırayım patates. Patates. Tamam.
Tamam, şımarma. Şu. Minecraft with Hopper. Books.
Kitap.
Lapis lazuli.
Yavaş ol be.
Oğlum ezberledim.
Işınlanıp duruyoruz, kasıyor. Şu.
O zaman kaça girdik az önce? sekize mi girdik? O zaman yedi.
dokuz.
Ay dur. Lady yedi.
Tamam yedi.
Bence yedi.
Tamam yedi yedi. Ahmet Aras.
O zaman dokuzmuş.
En başta dediğim.
F kare. Heh.
Potato. Kum. Çok kasıyor ya. Kitap.
Lapis lazuli.
Nerede?
Angry yazan sonunda. Heh. O zaman dokuz mu?
dokuz. Evet dokuzmuş.
Bak, koyunlar kaç renkte bulunuyor normal dünyada?
Hı hı.
Dur bir sayayım. Beyaz, kahverengi, siyah, gri, açık gri, pembe.
Kaç tane oldu?
altı. The Block of Coal Minecraft'ta eklendi. Minecraft'ta Block of Coal'dan sonra ne eklendi? Name text, stone case, carpet, stained clay.
Nem tag. Doğru.
Bu son soru. Burada kaç soru gördün diyor. Kaç soru gördük lan?
otuz bir.
otuz bir mi? Gir. Aa doğru.
Cenabet.
Ya Allah belanı.
otuz gördük normalde, biliyor musun?
O son soru bir de oğlum.
onla otuz oluyor.
<laughs> Ne alaka o zaman? Dur, trivia da geldi.
Yapalım.
Yanlış yapmış.
Evet, hadi bitir.
Tamam. Evet arkadaşlar, Diversity'nin ikinci bölümünden <laughs> bugünlük bu kadar. Bir dahaki Diversity'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.